Merhaba sevgili Tamindir ziyaretçileri, ben Tamindir editörlerinden Can Çevrim. Ee, Bugün sizlerle birlikte Google Chrome tarayıcısının üzerindeki tarayıcı ayarlarını nasıl sıfırlayabileceğimizi e, göreceğiz hep birlikte. Ee, Google Chrome üzerinde tarayıcı ayarlarınızı nasıl sıfırlayacağınızı anlatmaya çalışacağım ben sizlere. Ee, Ama bundan önce e, Google Chrome üzerindeki tarayıcı ayarlarını niye sıfırlama ihtiyacı duyarız diye e, soracak olan arkadaşlar olabilir. Hemen bununla ilgili de e, ufak bir bilgi vereyim. Biliyorsunuz ki günümüzde bilgisayarımıza yüklediğimiz yazılımların birçoğu artık e, üçüncü parti farklı uygulama teklifleriyle birlikte bizlere sunuluyor. E, bunun en büyük nedeni de e, üretici firmaların bir şekilde farklı firmalarla anlaşma yaparak e, yani belli bir e, para kazanmaya çalışması yani. E, şöyle söyleyelim veya e, üretici firmaların geliştirmiş oldukları programı kullanarak para kazanmaya çalışmaları da diyebiliriz. Ee, bunun sonucunda e, bazı programlar bildiğiniz üzere ana sayfamızı değiştirebiliyor. E, tarayıcı ayarlarımızı değiştirebiliyor. Veya e, varsayılan arama motoru ayarlarımızı değiştirebiliyorlar. Ana sayfamıza kendi arama motorlarını koyabiliyorlar. Yani bu tarz şeyler olabiliyor. Ee, Google Chrome'un son sürümüyle birlikte gelen özelliklerden bir tanesi de tarayıcı ayarlarımızı sıfırlayabilmemiz. Tarayıcı ayarlarımızı sıfırlayarak e, ana sayfamızı değiştiren veya ara, varsayılan arama motorumuzu değiştiren herhangi bir e, yazılımdan kolayca kurtulabiliriz. Tarayıcımızı ilk günkü gibi sıfır bir şekilde kullanabiliriz. E, bunu yaptığımız zaman peki eklentilerim gidecek mi diye soran arkadaşlarım olabilir. Eklentileriniz e, gitmeyecek ama eklentileriniz e, sıfırlanacak. Nasıl sıfırlanacak? Eklentileriniz hala e, duracak ama daha sonrasında sizin teker teker seçerek kullandığınız eklentileri veya başka bir adıyla uzantıları aktif etmeniz lazım. Öncelikle o zaman arkadaşlar e, bu işlemi nasıl yapacağımızı göstermeye çalışayım ben size. Bu arada e, eğer ki Google Chrome indirmek isterseniz Tamindir üzerinden e, Google Chrome'un son versiyonu olan otuz bir sıfır on altı elli kırk sekize ulaşabilirsiniz. E, Google Chrome tarayıcı ayarlarımızı sıfırlamak için önce sağ tarafta bulunan ızgara görünümlü menüye Google Chrome'u özelleştirin ve kontrol edin menüsüne tıklamamız gerekiyor. Daha sonrasında e, bu menü altında gelen ayarlar menüsüne tıklayarak gördüğünüz gibi ayarlar menüsü geldi. Tıkladık. Ee, en alt tarafta gördüğünüz üzere gelişmiş ayarları göster diye bir seçenek var. Buna tıkladığımız zaman e, menü aşağı doğru uzamaya devam ediyor. Ve bu menünün e, en alt bölümünde tarayıcı ayarlarını sıfırlayın diye bir seçeneğimiz mevcut. Tarayıcı ayarlarını sıfırlayın dediğimiz zaman gördüğünüz gibi uyarı geldi. Tarayıcı ayarlarınızın orijinal varsayılan değerleri geri yüklenecek. Bu işlem ana sayfanızı, yeni sekme sayfanızı ve arama motorunuzu sıfırlayacak. Uzantılarınızı devre dışı bırakacak ve tüm sekmelerinizi sabitlemesini kaldıracaktır. Ayrıca çerezler, içerik ve site verileri gibi geçici ve ön belleğe alınmış diğer veriler de temizlenecektir. Bu işlemi yapmak istiyor musunuz diye sorduğunda onayı veriyoruz, sıfırla diyoruz.
Bu şekilde tarayıcımız sıfırlanmış oldu. Ve artık e, yepyeni bir Google Chrome sahibiz. Tarayıcımızı sıfırladıktan sonra ilk günkü gibi tarayıcımızı kullanabileceğiz. Ana sayfamız e, her daim kullanılabilecek olacak. Hani farklı bir ana sayfa açılmayacak. E, o an ne kullanmak istiyorsanız o ana sayfayı kullanacaksınız veya varsayılan arama motorunuz doğal olarak direkt Google'a geri dönüş yapmış olacak. E, diğer nasıl yapılır videolarımızda görüşmek üzere arkadaşlar.